Epstein skandalı sadece bir suç değildi. Güç sahibi insanların dokunulmazlığına dair kirli bir işaretti. Jeffrey Epstein, yıllarca reşit olmayan kızları istismar eden bir suçlu. Evet, suçlu. Çünkü bunun için mahkum edildi. Ama asıl soru şu, bu adam bunu tek başına mı yaptı? Epstein'ın özel adasına giden uçuş kayıtlarında siyasetçiler, milyarderler ve yüksek profilli isimler vardı. Bazıları arkadaşım değildi, sadece tanıdıktı dedi. Bazıları hiçbir şey bilmiyordum dedi. Fakat kimse o adada neler döndüğünü açıklayamadı. iki bin on dokuzda Epstein tutuklandı. Dava genişleyecek, bağlantılar ortaya çıkacaktı. Ama bir anda hapishanede intihar etti. O gece ne oldu? Aynı anda bozulan kameralar, uyuyan iki görevli ve hiçbir zaman açıklanmayan boşluklar. Gerçek şu, bu dosya kapandı deniyor ama soru işaretleri hala açıkta duruyor. Bazen adalet işlemiyor. Çünkü dokunulması gerekenler çok güçlü.